Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün size selülitler için çok etkili bir krem tarifi vereceğim. Selülitlerimizi biliyorsunuz, yani yaz geliyor, yaklaştı diyelim, artık kış bitiyor. Kısa zamanda çözüm bulamayız biliyorsunuz. O yüzden şimdiden başlamakta fayda var diyelim. Bunun için iki malzemeye ihtiyacımız var. Bir yemek kaşığı kadar kahve telvesi ve bir yemek kaşığı kadar zeytinyağına ihtiyacımız var. Bunlarla birlikte şimdi birazdan çok güzel bir selülit kremi yapacağız. Evet, şimdi kahve telvemi buraya koydum. Şöyle bir yemek kaşığı kadar da zeytinyağını ekledim. Şimdi bunu güzelce karıştıralım. Karıştırırken de ben nasıl kullanmanız gerektiğini size anlatayım. Şimdi özellikle selülit olan bölgeye zaten güzelce masaj yaparak haftada iki kere bunu uygulamanız lazım. Haftada iki kere masaj yaparak bunu uyguladıktan sonra ılık suyla durulamanız gerekiyor. Bunu düzenli olarak yaptığınız zaman çok kısa sürede faydasını göreceksiniz. Kahve kafein içerdiği için kan dolaşımını hızlandıracak masaj. Kahve bunu daha da etkili hale getirecek. Yine elimde göstereyim. Selülitli bölgeye sürüyorsunuz ve oraya masaj yaparak, bastırarak. Selülit masajında en önemli şey fazla bastırmanız. O yüzden iyice bastırarak bastırarak o bölgeyi hareketlendirmeniz lazım. Kan dolaşımını hızlandırmanız lazım. Sonra ılık suyla duruluyorsunuz. Bunu haftada iki kere yapın. Düzenli kullanımda farkı göreceksiniz mutlaka. Evet, umarım faydalı olmuştur. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve haberdar olmak için zili açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.